Bursa'da sizin hakkınızda ehl-i sünnet dışı ve vatan haini gibi laflar ediliyor. Bu sözler karşısında ne söylemek istersiniz? İşte aynı şey. Aynı, aynı yalanlar her tarafta. Birileri önümüzü kesmek istiyor, konuşmalarımı kırpıyor, kırpıyor, başka bir manaya getiriyor. Benim söyleyeceğim tek şey, bu vatan haini dedikleri Rusya meselesi, Rus uçağın düşürülmesi meselesi. Rus uçağının vurulması vatana zarardır. Rus uçağının vurulması yanlıştır. Benim söylediğim budur. Bu Rusya taraftarı olmaksa akıllı bir insan bunu söyler mi? Yani bu Rusya taraftarı olmak demek mi? Ben vatanımı, milletimi sevdiğim için diyorum ki yanlış yaptınız. Zarar verdin sen benim vatanıma da milletime de. Ben bunu dedim. Ben bunu dedikten sonra Tayyip Erdoğan'ın kendisi de, Numan Kurtulmuş da, Başbakan da bir iki hafta evvel demedi mi Rus uçağı olduğunu bilseydik vurmazdık diye? Haklı çıktım mı çıkmadım mı? Tenkidim doğru muymuş değil miymiş? Rus uçağını vurmak doğru muymuş? Doğruysa o zaman neden böyle söylüyor yetkililer? Hepsi çok iyi biliyor ki bir hata yaptılar. Ben de onu söyledim sadece. Yapmayın dedim böyle işler. Zarar veriyorsunuz. Bu vatan hainliği değil, tam tersi vatanı sevmektir. Böyle ehl-i sünnet dışı diyorlar. Ben Hanefi mezhebinden, ben çocukluğumdan beri ehl-i sünnetim, ehl-i sünnet üzere kitap okudum, ehl-i sünnet üzere eğitim aldım. Mısır'da da Şafii mezhebine göre eğitim aldım. Türkiye'de de Hanefi mezhebine göre eğitim aldım. Ben Hanefiyim ve bu laflar sadece ve sadece e, görüyorlar yani, görüyorlar her tarafta sevenler çoğalıyor. Bunu önünü kesmek istiyorlar. Çünkü tevhidi anlatıyoruz. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı diyoruz ya. Bu onlara dokunuyor. Çünkü onların dediği oluyor. Allah'ın dediği olursa onların dediği olmayacak. O yüzden önümüzü kesmek için her tarafta ve kırpıp kırpıp aleyhimde propaganda yapıyorlar. Ta İsveç'e kadar. İsveç'e. İsveç'te karşıma çıktılar. P K K'cılar ya da H D P'ciler neyse. IŞİD'le ilgili bana soru sordular. Görüşümü anlattım.
Önce konferansı tehdit etmişlerdi. Geleceğiz, konferansı basacağız diye. Biz IŞİD'ciymişiz. O yüzden. Onlar da IŞİD'i sevmiyor. Geldi, görüşümü sordu. Konferanstan sonraki gün bir yerde çay içiyorduk. Orada geldi, görüşümü sordu. Ben de görüşümü anlattım. Vallahi billahi. Kalktı yanıma geldi. Hocam dedi, ver dedi, elini öpeceğim dedi. Niye dedim? Ben dedi çok konuştum dedi, bilmiyordum dedi. Ben sizi IŞİD'ci zannettim dedi. Bakın ta İsveç'e kadar birileri götürüyor. P K K'cıya ya da H D P'ciye bunlar IŞİD'ci diyor. Onlar neyi sevmez? IŞİD'i. IŞİD, orada IŞİD'ci diyor. M H P'liye gidiyor, bunlar P K K'cı diyor. Bak. Tarikatçıya gidiyor, bunlar ehl-i sünnet dışı diyor. Öbürüne gidiyor, bunlar İrancı diyor. Her yerde bir şey söylüyor. O, onlar neden gıcık alır? Onlara onu söylüyorlar. Biz ehl-i sünnetiz, biz IŞİD'de değiliz, biz e, Vahhabi de değiliz, biz İrancı da değiliz, biz ehl-i sünnetiz ve Furkanız. Bunu anlamak istemiyorlar. İlla bir yere yama, yama yapmak istiyorlar. Böylece insanlar uzaklaşsın. E bu iftira en son anlaşılmayacak mı bir gün? Bir gün insanlar aslını in, izleyecekler o konuşmanın. Bir gün birinden duyacaklar. Kaç kişi böyle oldu? E, vakfa telefon açtı, özür diledi. Bir gün nasılsa duyacaklar.